İşçi askerlik nedeniyle iş sözleşmesini feshetmek istiyor. Nasıl feshedecek? Burada işçinin askerlik nedeniyle iş sözleşmesinin fesih bildirimini işverenine yazı ile yapmak zorundadır. Yani bir dilekçe ile bu bildirimi yapmalıdır. Yine bu dilekçesinde askerlik sevk belgesini de eklemesi gerekmektedir. Bu bir zorunluluktur. Yani işçinin askere gittiğini belgeleyen bir belgeyi askerlik şubesinden temin etmesi ve bunu fesih bildirimine de eklemesi gerekmektedir. Yine çok sık rastlanmasa da bazen idare kaynaklı ya da sağlık sebepleriyle işçilerin askere alınamaması durumu olabilir. Bu durum kendisinden kaynaklanmadığı için işçi iş sözleşmesini bu nedenle feshetmişse yine kıdem tazminatına hak kazanabilecektir. Son olarak da şunu söyleyelim. İşçi eğer iş sözleşmesini askerlik nedeniyle feshetmiş ve başka bir iş yerine çalışmaya başladıysa o işçi kıdem tazminatı alamayacaktır.